Merhaba sevgili çocuklar. Evet, bugün Türkçe dersimizden ismin hal eklerini göreceğiz. Evet, ismin bilindiği gibi 5 hali vardı. Yalın hal, E hali, İ hali, D hali, Den hali. Bunlara aynı zamanda E haline yönelme, İ haline belirtme, D haline bulunma, Den haline de ayrılma durumu diye öğrenmiştik. Şimdi bunlara gelen ekleri de bir görelim. E halinin ekleri E, A. İ halinin ekleri I, I, U, Ü. D halinin ekleri D, D, T, T. Den halinin ekleri Den, Tan, Ten, Tan. Şimdi iki örnekle bunu bir açıklayalım ve iyice bir kavrayalım. Canan okuldan eve gelirken parkta Sibel'i görmüş. Buradaki isimlerin altını çizeceğiz. Sonra bu isimlerin hangi hal eklerini aldıklarını tabloya yazacağız. Evet, ilk buradan başlayalım. Canan, evet isim. Okuldan isim. Eve isim. Gelirken fiil, bunu çizmiyoruz. Parkta isim. Sibel'i isim. Görmüş fiil, bunu da çizmiyoruz. Evet, Canan ek almadığı için yalın halde bulunuyor. Canan. Okuldan, evet, den hali yani ayrılma hali. Okuldan. Eve, e hali yani yönelme. İ hali de örneğimiz Sibel'i var burada. Evet, Sibel'i yazalım. Özel isim olduğu için ekini ayırıyoruz. Parkta, evet, parkta D hali. Evet. İkinci örneğimize geldik. Parkta arkadaşımı gördüm. Görmek fiil, geçiyoruz onu. Bana el salladı. Evet, sallamak da fiil. Bunu da geçiyoruz. Şimdi parkta yine D hali. Arkadaşımı İ hali. Arkadaşımı bana E hali.
El salladı. Evet, el. O da yalın halde. El. Evet çocuklar. Şimdi bu örneklerimizden hareketle vereceğimiz ödevi defterimize yazıyoruz. Evet, şu andaki örneğimizi. Yalnız burada cümle olarak vermedim. Sadece kelimelerini verdim. Burada kelimelerin yalın halini, e halini, i halini, d halini ve den halini aynı buradaki gibi defterimize çizerek yazıyoruz. Kolay gelsin.